Türk Hava Yolları Geze Geze Türkiye'yi sunar.
Sevgili seyirciler, bir programa daha başlıyoruz. Bu hafta Avşa'dayız. Marmara'nın incisi olarak bilinen Avşa, gerçekten denizi ve güneşiyle özellikle yakın bölgelerden gelenlerin...
Yolanda, ¿qué pasó? ¿Qué pasó, Yolanda? Te busqué, te busqué, Yolanda, y no estás, y no estás, Yolanda. Tus ojos me miraron, tus labios me besaron, con ese como ardiente, ardiente de mujer, la luz de tu mirada, el fuego de tus labios, flecharon a mi pecho y de ti me enamoré. ¿Dónde estás? ¿Dónde estás, Yolanda? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó, Yolanda? Te busqué, te busqué, Yolanda, y no estás, y no estás, Yolanda. ¿Dónde estás? ¿Dónde estás, Yolanda? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó, Yolanda? Te busqué, te busqué, Yolanda, y no estás, y no estás, Yolanda. Tiqui, tiqui, ta, ja. ¿Dónde estás? ¿Dónde estás, Yolanda? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó, Yolanda? Te busqué, te busqué, Yolanda, y no estás, y no estás.
Sevgili seyirciler, bu hafta Avşa'dayız. Yanımda Avşa Belediye Başkanımız var. Hemen kendisiyle Avşa ile ilgili bilgiler alacağız. Efendim merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Çok güzel bir yerdesiniz.
Evet, gerçekten gördüğünüz gibi Türkiye'nin en güzel adalarından biri diyebiliriz.
Evet, şimdi o zaman sizden Avşa ile biraz bilgi alalım.
Tabii ki.
Avşa Adası sizin de gördüğünüz gibi 36 kilometre kare yüz ölçümüne sahip. İstanbul'a 72 mil, Çanakkale'ye 72 mil. Yani Çanakkale ve İstanbul Boğazı ortasındayız ve sirkülasyon alan bir alandayız. Burada denizin kirlenmesi falan söz konusu değil. Gayet işte gördüğünüz gibi turizm çok canlı, çok hareketli. Yerli halkı turizme çok yatkın. Yani bu Türkiye'de ilk turizm yerlerinden biri zaten Avşa. Avşa işte üzüm, burada şarap fabrikaları vardır. Şaraplık üzüm olur. Vatandaşımızın, halkımızın geçim kaynakları zeytin az da olsa ama en önemlilerden birisi turizm. Yani halkımız otel, motel, pansiyon, ticarethane. Yani burada tamamen turizme yönelik geçim, turizme yönelik geçinimi temin ediyor. Halk çok mutlu. Yani az önce de bahsettiğim gibi turizme çok yatkın. Turizme adeta iç içe. Hiçbir şekilde yadırgama yok burada. Biz yani yıllarımızı vermişiz bu turizme. Denizimiz, kumumuz çok güzel. Yani bu kumun gelişi adaya yani dağlardan gelir. Bu adanın da özelliği granittir. Granitin erozyonuyla, yağmurlarla adada sahiller oluşmuştur. Bu sahillerin oluşması da yaklaşık işte 5000 yıldan bahsediliyor. Ya bu kumların dağlardan gelmesi ve kumlar çok şifalı diyebiliriz. Granit kumudur, yani toprak değildir. O yüzden insanlar burada denize rahatlıkla girebilir.
Naapurista kuului se polokan tahti, jalkani pohjii kutkutti. Ievan äiti se tyttönsä vahti, vaan kyllähän Ieva se jutkutti. Sillä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme laidasta laitaa. Sallili hippu, tuppu, tappu, täppy, tippu hiljalleen. Ievan suu oli vehnäisellä, koimme se tonne toivotti. Pää oli märkänä jokaisella ja viulu se vonkuja voivotti.
Who would have thought that you could hurt me the way you've done it? So deliberate, so determined. Since you have been gone, I bite my nails for days and hours and question my own questions on and on. So tell me now, why you're so far away when I'm still so close You don't even know the meaning of it, what I'm sorry. You said you would love me until you died. And as far as I know.
Ada tamamen sahile kurulmuş. Halkımızın herhangi bir işte tekneye binip de başka bir koya falan gitmesine gerek yok.
Evinden denize.
Evinden denize mayosunu giyiyor. Mayosundan hemen hemen denizine girebiliyor. Zaten bir özelliklerden bir tanesi de o. Hatta çarşıya, pazara şeyle gidebiliyor, mayoyla gidebiliyor. Gayet de normal karşılanıyor. Adanın böyle özellikleri, eğlence sektörü çok fazla. Gençlerin geldiği bir ada. Gençlerin geldiği bir ada. Tabii ki yaşlılar da geliyor. O anlamda söylemedim. Burada disco, bar gibi eğlence merkezleri çok. İnsanlar oralarda da hiç rahatsız olmadan onları dinleyebiliyorlar. Eğlenebiliyorlar. Gençlerin adeta bir işte Bodrum'dan sonra ikinci Türkiye'deki eğlence merkezi diyebiliriz. Ada çok gelişmekte. Yani ada her geçen yıl daha gelişmekte ama bu yıl çok büyük bir patlama yaptı. Yani şu anda kesinlikle bir aydır, 1,5 aydır yaklaşık adada boş yer bulmak mümkün değil.
Oye, muchacha, tell me what is going on. ¿Qué te pasa? You listen to my cha-cha and you can't stop moving. I see you grooving all night. Big Apple dancers, show me how you move your feet. Now let me see. I got you going crazy. My beat is fire, just crunk it louder tonight. Ladies, clappers, come to me. I know I got what you need. Let's get wild and cha-cha all night long. Yeah. Everybody in the party do the cha-cha.
Su sıkıntımız çok büyüktü. Yani o kadar büyüktü ki adeta Avşa Adası bitme noktasına gelmişti.
Evet, şimdi tam bu noktada bir arıtma sistemi kurmuşsunuz. Denizden su alıyorsunuz. Bunu biraz alalım.
Tabii ki bitme noktasına gelmişti. Çünkü çektiğimiz su, boşaltıyoruz kuyuları. Deniz içeri girmişti. Tuzlandı. Bu denizin içeri girmesiyle tabii ki karadaki olan pislikler de mutlaka kuyulara karışıyordu. Adeta artık Avşa'nın turizmi eğer çözüm bulamasaydık bitecekti. Biz şunu 2-3 yıldır bununla uğraşıyoruz. Suyla ilgili şebekeyi yaptık. Adanın tamamını kapsayan bir şebeke yaptık. Ve ben 2003 yılında belediye başkanı değildim. Kuveyt'te bir geziye gitmiştik. Kuveyt'te deniz suyu arıtma tesisini gezdim. Ve dünyanın en tuzlu suyu Kızıldeniz.
Burada bu suyun yapıldığını, hatta şişelendiğini, halka satıldığını gördüm. Çok şaşırmıştım. Dedim hemen tabii burası çağrışım yaptı.
İşte budur dediniz.
Evet, işte Avşa'nın projesi budur dedim. 2004'te tekrar belediye başkanı oldum. İlk yaptığım işlerden biri işte şebekesiyle, arıtmasıyla bu projeye ağırlık verdim. Tabii çok çatlak sesler de çıktı açıkçası. Olmaz dendi. Tuzu nereye konacak dendi. İşte öyle bir teknoloji yok dendi. O dendi, bu dendi ama sonunda başardık ve yaptığımız su içme suyu. Yani bu su Avşa'da 2040 yıllarına kadar yetebilecek kapasitede bir su. Sistem ters ozmoz dediğimiz bir sistem. Yani sıkıştırmakla elde edilen membran filtrelerden geçen su. Tabii ki fabrikaya geleceksiniz. Arkadaşlarımız orada çok detaylı bilgiler verecek. 500 metre ileriden suyu alıyoruz denizden. 500 metre, 300 metre ileri bırakıyoruz denizin dibinden. Yani şöyle örnek verebilirim. Yaklaşık 1 ton su aldığımız zaman bu suyun %45'ini tatlı su elde ediyoruz. Geri kalanını tuzu yoğunlaşmış şekilde denize iade ediyoruz. İade ediyoruz. Buradan aldığımız su tamamen içme suyu. İçme suyu. Tahliller yapılıyor. Tahlillerde kesinlikle herhangi bir olumsuz bir şey yok. İçimi çok güzel suyun. Bu yıl hiçbir şekilde Avşa Adası'nda kuyu çalışmıyor. Ve yeraltı suları zenginlemeye başladı. Yani bakıyoruz, geziyoruz, ağaçların yeşilleri değişti. Yani sanki adeta adaya yeni bir hayat geldi. Yeni bir can geldi. Yani o yaptığımız arıtma tesisi o kadar mükemmel ki ben buradan bir mesaj vermek istiyorum. Susuz kalan yerler, su sıkıntısı çeken yerler mutlaka Avşa Adası'na gelsin görevliler, burada izlesinler. İnanıyorum ki beldelerine, kasabalarına bu uygulamayı yapacaklardır.
I think about stop breaking my heart. I don't wanna be another one. Paying for the things I never done. Don't let go, don't let go to my love.
Can I get to your soul? Can you get to my soul? Can we promise we won't let go? You can make it feel so real.
Sevgili seyirciler, Avşa'da şu anda. Avşa deyince akla biliyorsunuz hemen üzüm bağları gelir. Şu anda da biz üzüm bağlarının içindeyiz. Hemen burayla ilgili biraz bilgi alacağız. Merhaba, sizi tanıyalım.
Ben Bahri Sedir, Büyülübağ Şarap Fabrikası sorumlusuyum. Avşa Adası deyince önce akla gelen şaraptır ve tarih boyu da bu böyle olmuştur ve böyle de olacaktır. Büyülübağ Şarap Fabrikası 2005 yılında açıldı ve büyük ödüllere imza attık. Avrupa standartlarına girdik ve büyük ödüller de kazandık. Şu anda Avşa'nın en iyi Avşa özgü adakarası üzümü biz hem sek şarap yapıyoruz, artı bir de roze şarabı yapıyoruz. İris roze şarabından bu yıl Fransa'da uluslararası yarışmada gümüş madalya aldık. Gururluyuz ve mutluyuz ve daha da iyi üzümler ve şaraplar yetiştirmeye yapmaya devam edeceğiz.
Şu anda bulunduğumuz bahçede ne kadar üzüm var? Ne kadar büyüklük burası?
Şu an Büyülübağ Şarap Fabrikası'na ait 120 dönüm bağlarımız var. Daha gün geçtikçe daha da ekmeye ve çoğaltmaya devam edeceğiz.
Evet, üzümleri görüyoruz. Ne zaman toplanacak bunlar?
Üzümlerimiz şu anda oluşma aşamasında, Eylül sonuna doğru olacak ve bağ bozumu devam edecek. Sonra kesilecek ve işlenmeye alınacaktır.
Evet sevgili seyirciler, işte az önce bahsettik, dolaştık, üzüm bağlarının içindeyiz. İşte ödül alan üzümlerin başındayız gördüğünüz gibi. İşte yavaş yavaş bunlar da olgunlaşmayı bekliyor. Daha sonra ne yapılacaktı bunlara?
İşte bunlar şu anda olgunlaşmak üzere. Eylül sonuna doğru olgunlaşacak ve kesim aşamasına geldiği zaman kesilip ve işlenecektir.
Yine ödüle doğru gidecekler mi?
İnşallah ödüle doğru, daha iyi ödüle doğru gitmeyi düşünüyoruz.
प्रातः स्मरामि मणिकुण्डलाढ्यम्
Az önce üzüm bağlarındaydık. Şimdi üzümlerin işlendiği yerdeyiz. Burayla ilgili bilgi alacağız.
Şimdi üzümleri bağdan kesiyoruz. Üzümleri kasalara koyduktan sonra seçme makineleri var. Seçme makinesine döküyoruz salkımları. Orada salkımların yeşilini, çürüğünü, yaprağını tek tek ayıklıyoruz salkımda. Daha sonra salkımlar sap ayırma makinesine geliyor. Sap ayırma makinesi sapını ayırıyor, atıyor. Taneleri tekrar üzüm seçme makinesine dökülüyor ve orada kırılan sapları, tekrar yeşilleri, olan çürükleri hepsi tek tek seçiliyor ve olgun taneler sadece üzüm ezme makinesine geliyor. Üzüm ezme makinesine ezildikten sonra pompa ve hortum vasıtasıyla bu gördüğünüz fermantasyon tanklarına geliyor ve burada belirli bir derecede fermantasyon yapılıyor. Fermantasyon bittikten sonra ilk şırasını alıyoruz, şarabını. O birinci kalite şarapta kullanılıyor. Kalan posasını pres makinesinde sıkıldıktan sonra o da ikinci kalite bir şarapta olarak kullanılıyor.